Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Beni de görüyorsunuz. Civciv otlatıyorum. Zarife'yi bıraktım. Civcivleri otlatıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz rengarenk. Böyle böcek topluyorlar ve çok mutlu oluyorlar böcek toplayınca. Bakın siyah buldu bir tane. Diğerleri görmeden yutmak için panik yapıyor. Şuna bakın. Nasıl mutlu. <laughs> Şu turuncu çok fena. Gerçekten çok uyanık. Uy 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 uy. Burada bunlar burada otlanırken arkadaşlar buradaki bir posta uyudu. Kısa videolarımda görürsünüz. Buradakiler de uyuyor. İki tanesi daha uyuyor. Üç tanesi uyanmış. Resmen oraya uzandılar, uyudular. Dinlendiler biraz. Sarı daha yatıyor. Benim sesime uyandı tabii. Bunlar burada ayrı bir alem. Bunlar da burada ayrı bir alem. Bahçede böcek bırakmadılar. Maşallah. Böyle işte. Bir tanesi buluyor. Diğerleri peşinden koşturuyor. Bir tane de burada bulmuş bakın. Ay her biri bir yere dağıldı. Hangi birinize bakayım ben be? Herkes bir yere dağıldı. Tam 4 gruba bölündüler. Ödüm patlıyor. Karga yakalayabilir. Ondan sonra kedi yakalayabilir. Her biri bir yere dağıldı. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizlerde ne var ne yok? Biz malum köy hayatı. Bir önceki videomda da gördünüz. Yaprak topladık. Şişeye bastım yaprakları. Sonra Elif civcivleri otlatırken sıkıldı. Dedim sen git eve. Ben dedim otlatırım. Biraz dedim dolaşsınlar. Bezelye toplayacağım. Bezelye yemeği yapacağım. Oo, kocaman bir şey buldu bu da. Aman ya Rabbi. Solucan. Sen onu nasıl yutacaksın acaba? Çok merak ediyorum. Bakalım yutabilecek misin onu? Kocaman. Koparmaya çalışıyor. Kocaman bir solucan toprağın üstüne çıkmış. Hava çok sıcak olduğu için kurumuş. Yiyemeyecek herhalde.
<laughs> Çok tatlısın sen ya. Öyle diğerlerinin yanına gitme, sana yedirmez onlar şimdi onu. Aldı kocaman solucanı gidiyor. Dedim ki yemek yapmaya başlamadan önce bu güzellikleri sizinle paylaşayım. Arkadaşlar, torunlarıyla izleyen takipçilerim var. Torunlarıyla beraber böyle güzel güzel civcivleri izlesinler diye. Şuna bakın, çok güzel. Dedim biraz paylaşayım ki torunlarıyla beraber izlesinler. Hem çocuklar da severler herhalde civciv. Bu hala gördüğünüz gibi solucanla mücadele veriyor. Vallahi yutuyor. Aa, gitti. Hop, afiyet olsun kızıma. Artık kızım mısın, oğlum musun bilmiyorum. Afiyet olsun. Ağzını da temizliyor bakın. Gördünüz mü? Oh. Solucanı yuttu yatıyor. Resmen koca solucanı yuttu. Şimdi şekerleme yapacak arkadaşlar. O uyusun. Şimdi buradakiler ne alemde? Buradakilere bakalım. Buradakiler ne iş çeviriyor? Yerde de bayağı bir şeyler var. Böcek bayağı varmış yani. Onlar buluyorlar. Bu turuncu olan çok eşeleniyor. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Bir araya toplanmıyorlar ya. Çok dağınıklar. Şu anda kameramın görüntüsü gerçekten çok kötü oldu. Civcivleri yerine koydum arkadaşlar. Bezelyelerimi topladım.
Biraz marul aldım. Biraz bezelye topladım. Şu da erik suyumuz. Efe getirdi. Öbür evdeydi. Şöyle. Marullarımı da alayım. Bezelyelerimi temizleyeyim şöyle. Vaktim az. Vaktim az arkadaşlar. Görüntü nasıl bilmiyorum. Burada da cam olduğu için böyle daha iyi herhalde. Telefonumun şarjı yok. Şarja taktım. Şöyle hemen temizleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi civcivlerimi, bu da bana yüksek geliyor. Eve getirdim. Suyunu, yemini koydum. Işığını yaktım. Ondan sonra hemen gittim bezelye toplamaya. Onlar da mübarekler nasıl böyle büyüdüler ya, yakalaması zor oluyor. Elif'i çağırdım da Elif'le beraber topladık. Yakalanmıyorlar artık. İlk geldiklerinde ertesi gün saldık. Dün işte, dün saldık. Dün toplaması kolaydı. Bugün her biri bir yere kaçıyor. Büyüdüler. Gerçekten çok hızlı büyüyorlar. Harika bir şekilde büyüyorlar yani. Ondan sonra biraz Zarife'ye marul kopardım. Onu attım önüne. Şimdi hemen bezelye yemeğini yapacağım. Bezelye yemeğini de patatesli yapacağım arkadaşlar. Öyle çok hoşuma gidiyor patatesli. İçine 2 tane patates doğrayacağım. Sobayı yakmayacağım. Soba akşamları yakıyoruz. Gündüzleri çok sıcak oluyor. Belki bu akşam yakmayız bile. Çünkü bugün çok sıcaktı. Herhalde akşamı da serin olmaz yani. O yüzden yakmayacağız sobayı. Şimdilik öyle düşünüyorum. Bilmiyorum ilerleyen saatlerde ne olur. Öyle yani. Günümüz böyle koşturmayla geçiyor. Eşim biberleri ilaçlayacaktı arkadaşlar. Biberleri ilaçlamaktan vazgeçti. Dedi ki ilaca yazık. Hiç dedi biber kalmamış. Ben dedi neye atacağım ilaç?
Ben de dedim sen bilirsin, kendin bilirsin. Nasıl istiyorsan dedim öyle yap. Alalım dedi fide, bozalım dedi orayı. Sanırım bozacağız arkadaşlar orayı. Çok hayal ettim, istedim tohumdan olsun. Ama o kadar kurt var ki mümkün değil. Şimdi o aldığımız fideleri de o kurt kesecek. O yüzden eşime dedim ki sürdükten sonra ilaç atalım. Topraklar, kurtlar ortaya çıkacak ya. Hemen ilaç atalım sürdüğümüz gibi. Kenara hazırlayalım ilacımızı. Daha sürdüğümüz gibi onlar toprağın altına girmeden atalım. İnanın avuç avuç o kadar çok kurt var, o kadar çok kurt var. Ben bu seneye kadar böyle çok kurt görmedim. Acayip kurt var. Elif de erik ağacında. Efe indi, Elif çıktı erik ağacına. Eşim de ormana gitti. Öyle bir dedi dolaşmaya gidiyorum dedi. Canı sıkıldı herhalde. Eşim yıllık izinde arkadaşlar. Dün Akyazı'ya gitti, gübre aldı, berbere gitti. Belediyeye gitti. Bu mahkemelerle alakalı yerlerimizin fiyatı çok düşük. Onunla alakalı konuşmaya gitti. Orada da istediği gibi olmayınca bir şey yapamamış. O herhalde o üzüntüyle de dişçiye bile gitmeden geldi eve. Şimdi de gitti ormana doğru. Herhalde kafası şey olunca, yani insanın gönlü neşeli olmayınca adam durduğu yerde de duramıyor. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Kimsenin gönlüne ateş düşürmesin Rabbim. Bizimkine düştü. Rabbim kimseninkine düşürmesin. Zor, çok zor. Ateş üstünde oturuyoruz. O yüzden öyle yani kafasına göre takılıyor. Durduğu yerde duramıyor. Gitti ormana doğru. Benimle biraz yaprak topladı. Allah razı olsun. Sonra biraz uzandı. Ben şişeye yaprak doldururken. Ondan sonra dedi ben gidiyorum. Biraz civcivleri sevdi. Ondan sonra da gitti. <clears throat> Yani kolay şeyler yaşamıyoruz. Zarife çağırıyor. Dedim yemeklerimi Zarife çağırıyor ama şey değil yani. Aç değil. Dışarıyı istiyor. Bugün salmadık da. Bakalım belki yarın salarım.
Markette 35 liraydı bezelyenin kilosu. Bu da çok iyi de ipli oluyor işte. Yani şey yapacağım. Bezelyenin yanına makarna yapacağım arkadaşlar. Dün kuru fasulye pilav yapmıştım. Eşim geldi galiba. Dün kuru fasulye pilav yapmıştım. Bugün de bezelye, pilav, bulgur, aman kafam karıştı. Bezelye, makarna, erik suyu, salata. Bugün de onu yapacağız. Elif!
He?
Sen misin Mustafa?
He.
Ne oldu?
Vallahi sabah gitseydik var ya.
<laughs> Ya beni güldürme.
Vallahi bak.
Niye, ne olmuş?
Bir iki tane almışlar.
Ya.
Öyle böyle değil.
Benim yüzümden desene. Ben seni yaprağa götürmeseydim mantarı kapmıştın. Araba nerede?
Araba yerinde.
Niye?
Araba gitmedi.
He?
Arabayla gitmedi.
Araba evde mi?
He.
Allah Allah. Ben bezelye toplamaya gittim. Hiç farkında değilim ya. Benim aklım uçmuş. Ben de bezelye topluyorum. Topladım da. Arkadaşlarımla hem sohbet ediyoruz hem bezelye temizliyorum.
Arı yaptın mı?
Ahır için dedim hani bezelyeyi temizleyeyim de öyle yapayım dedim ama.
Tamam.
Yapacak mı? Sağ ol, teşekkür ederim. Ben de bezelyeyi hemen ateşe koyacaktım ocağa. Bezelye. Elif nerede? Elif! Annem dikkat et. O da erik ağacında arkadaşlar. Korkuyorum da. Düşer bir şey olur diye.
Eriklerimiz güzel oldu vallahi. Çocuklar yiyor. Elif akşama da topla yeriz. Ne yapacaksın? Tamam. Akşam da çay içme sevdasına hiçbir şey yiyemiyoruz. Hırt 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 çay içiyoruz. Gerçekten. O çayın yüzünden erik yiyemiyoruz. Gündüzleri de oraya dön buraya dön iş güç bir şey oluyor bir şey çıkıyor derken gündüzleri de yemeye fırsatımız olmuyor. O yüzden erik yiyemiyoruz yani. Fırsat bulamıyoruz. Kapıda var ya, parayla alsak kıymetli olur. Yarım kilosu 35 lira burada can erik. Yarım kilosu 60, bir kilosu 70 lira. Bizim bahçede bir ağaç var. Hem de pazardakinden daha iyi. Pazardakinin yani kim bilir ne zaman toplandı iyice kuruyor. Bahçedeki sulu sulu çok güzel. Zarife bağırıyor. Zarifecik. Eşim doyurur onu şimdi. O da tam zamanında geldi. Ben de acele ediyordum ki çabuk çabuk yemeğimi yapayım da Zarife'yi doyurmaya gideyim. Yemeği yapmayacaktım daha doğrusu. Hemen bezelyeyi, hani diğer yemekleri yapmayacaktım. Bezelyeyi hemen soğanını, salçasını çabucak kavurup bezelyeyi patatesini atıp çabucak gidecektim. Sonra gelecektim. Salatayla makarnayı yapacaktım. Ama eşim tam zamanında geldi. Bayağı da toplamışım. Gene coşmuşum. İnanın. Hiç elim şeye varmıyor aza. Toplamışım ne varsa gene.
Buradan şimdi bir tencere yemek çıkar. Bir de bir bezelye türü var. Daha tanelenmeden kabuğu çarık gibi. Onu tohumdan ayırabilsem keşke, hangisi diye bilsem kökü. Şimdi tohumu ayırırken hepsi birden kuruyor ya. Anlaşılmıyor. Arkadaşlar kanalıma denk geldiğinizde kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmadan izlemeyin arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz. Destek olun bana. Kanalıma destek olun. Bol bol beğeni, yorum yapın. Bana değer verip kanalıma yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yani sonuçta bana değer veriyorsunuz, izliyorsunuz, beğeniyorsunuz. O kadar çok izleyip de beğeni, yorum yapmayan arkadaşlarım var ki. Yani bir beğeni, bir yorumu esirgiyor. Ben orada emek veriyorum, video çekiyorum. Onu birleştiriyorum. Ona yani birleştirirken bir sürü ayar yapıyorum. Yüklüyorum. Yorumlara cevap veriyorum. Hani sizi boş geçirmemeye çalışıyorum. Boş video atmak istemiyorum yani. Şöyle güzel şeyler çekmek istiyorum size. Elimden geldiği kadar. Hani emek veriyorum. Emeğe saygı. Bir beğeni, bir yorum yaparsanız sevinirim. Hep aynı şeyleri yapmak da istemiyorum ama yani bazen civciv çekiyorum, bazen zarifeyi çekiyorum, bazen bahçemi çekiyorum, bazen yemek yaparken, ot toplarken bir şeyler yapıyorum işte. Elimden geldiği kadar siz sıkılmayın, yine aynı şeyleri yapıyor demeyin diye sizin için güzel güzel içerikler hazırlamaya çalışıyorum. İnşallah severek izliyorsunuzdur. Sıkmıyorumdur inşallah sizi arkadaşlar. Elimden geldiği kadar güzel şeyler çekmeye çalışıyorum. İlk çıkan bezelyeler olgunlaşmaya başlamış bile. Keşke koparmasaymışım ama niye koparmışım bilmiyorum. Bir tanesini koparmışım. Bezelyelerimiz de tamamdır. Temizledim.
Hemen şöyle arkadaşlar. Nasıl ipli ipli. Gene iyi. Şimdi bu tamam. Ben hemen gideyim. Soğan alayım. Çok toplamana gerek yok kızım. İki patates getirdim arkadaşlar. Dikkat et anne. İki patates yeter. Normalde patates koymadan yapıyorum. Aynı taze fasulye gibi düşünün. Öyle pişiriyorum. Bugün de canım öyle patatesi çekti. Taze fasulyeye de patates koymayı severim ben. Eşim pek sevmez öyle karıştırmayı. Ama ondan izin aldım. Dedim patates çekiyor canım, patates koyacağım dedim. Nasıl istiyorsan öyle yap dedi. Civcivlerin sesini duyuyor musunuz? Tık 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 tık. Yem topluyorlar. Hemen soğanın salçasını kavurayım arkadaşlar. Bezelyeleri de yıkayayım. Yemekleri yaptım arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi bezelye yemeğim. Şöyle patatesli bezelye yemeğim. Taze fasulye gibi oldu. Yani öyle yaptım. Bahçemin marulları mis gibi çıtır çıtır. Şöyle makarna yaptım peynirli. Bana kalsa sadece bezelye ile şey yeterdi. Bana kalsa ama çocuklar da olduğu için mecbur yanına makarna da yaptım. Bu da kendi bahçemizin eriği arkadaşlar. Bunu da erik suyu yaptım. Bizlere afiyet olsun. Sizler Allah'a emanet olun arkadaşlar. Destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın.